Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Covid on dokuza karşı nasıl önlemler alabiliriz, Covid on dokuzdan nasıl korunabiliriz, Ece ve Paşa ile sizlere onları göstereceğiz. Gördüğünüz gibi Ece ve Paşa sosyal mesafe kuralına uyuyor. Aferin size gençler. Biraz kuş gibisiniz.
Oh God, please tell me I'm not the only one who's in this situation. Just when I think of you, my fingers started shaking.
Harikasın Ece. Maske takmayı unutmuyoruz.
I've known you for two days, I'm sorry, I forgot your name, and it's not your fault, but just believe my heart is breaking.
Aa, işte bu olmadı. Maskeyi çıkarıp atmıyoruz. Koş Ece, koş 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 koş. Bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırıyoruz. Ah, o da ne? Bir şey gördüm. Aa, bu bir kırmızı top. Ellerimizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye olacak şekilde yıkıyoruz. Harikasın Ece. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.